Merhaba Nursun.
Merhaba Tarducuğum.
Haftaya başlarken pazartesi gününde neler var?
Evet, yedi Temmuz Pazartesi ve bizler e, bu haftaya güçlü ve hareketli bir enerjiyle başlıyoruz Tardu. Neden? Ay Yay burcundan ruhumuza keşfetme, yenilenme ve özgürlük ihtiyacıyla başlıyoruz. Sadece, bak sadece sabahın erken saatlerinde ay, ayın böyle bir etkileşimi var. İlişkilerde, iletişimde, ne bileyim maddi konularda böyle hızlı gelişmeler olabilir. Ya da fikir ayrılıklarıyla karşı karşıya kalabiliriz Tarducuğum. Var.
Tartışmalara açık, muhalefete açık bir e, sabah yaşayabiliriz.
Evet. Ama e, ona destek olacak. Yani burada fikir ayrılıkları var, ne bileyim e, iletişimde, maddi konularda böyle hızlı gelişmeler var. Ama tam da bu noktaya çok destek verici başka bir etkileşim de var. Gökyüzünde e, sezgileri güçlendirecek bir etkiden bahsediyorum. O yüzden pazartesi günü belki aksi gibi başlamış olabilir ama sezgilerinize bir güvenin. Hani hangi yoldan gideyim, nasıl davranayım gibi böyle güzel etkiler de var. Ama en önemlisini duydun mu hiç?
Sen söyle, sana bırakayım onu.
<laughs> Söylüyorum. Uranüs ikizlere geçiyor. Ee, üstelik saat sıfır dokuz kırk yedi itibariyle Uranüs ikizlere geçiyor ve iki bin otuz üçün ortalarına kadar da Uranüs ikizlerde e, seyahatine devam edecek ve o kadar çok şey getirecek ki.
Zaten bununla ilgili bir videomuz var.
Evet, var.
Ee, hani evet, tam da orada.
Tam burada. Evet.
Ee, izlemelerini tavsiye ediyoruz.
Ben de çok tavsiye ediyorum.
Ee, detaylı konuştuk.
Çok detaylı konuştuk. Önümüzdeki sekiz yıl boyunca iletişim, teknoloji zaten e, Uranüs astroloji meraklıları bunu artık öğrendi. İletişim, teknoloji, para piyasaları, eğitim, medya, bilgi akışı, bilgi alışverişi, bunların hepsinde köklü birer değişim başlayacak.
Evet.
Artık Uranüs ikizleri biliyoruz. Karşımıza neler çıkacak merakla bekliyoruz. Eski iletişim kalıpları bir kere yıkılacak Tardu. Hem bireysel hayatlarımızda hem kolektif yani toplumsal hayatlarımızda çok önemli köklü değişimler ve devrimler yaşanacak. Bu zaman başlıyor.
Peki Nursun, bugün senin için nasıl gidiyor?
Ha, bugün benim için çok güzel gidiyor Tardu. Çünkü hayatımda bin dokuz yüz doksan yedi yılında yedi Temmuz'da çok güzel bir varlıkla karşılaştım. Yeğenim Fem. Onun doğum günü. O yüzden ona sonsuz kalpler yollamak istiyorum bugün.
Çok güzel.
Çok seviyorum seni Fem.
Efendim, çok seviyoruz seni nice yıllara. Güneş dönüşün kutlu olsun.
<laughs> Kanalı olunca böyle kutlanıyormuş ya. <laughs>
Peki Türkiye ve dünya için ne söyleyebiliriz?
Sen ne söyleyebilirsin Tardu? <laughs> Tamam, tamam.
Bu şey gibi soru soran öğrenciye <laughs> sen ne düşünüyorsun?
Peki sen ne düşünüyorsun? Sen ne düşünüyorsun?
Hocam ben Uranüs'ü çok severim. Uranüs'ün getireceği şeyleri çok e, hani merakla bekliyorum.
Ben de çok severim. E sen zaten Uranüsyen bir karaktersin.
Ben evet naçizane Uranüs'ten açısı olan bir astrolog olarak
Çünkü e, bir, bir parantez açabilir miyim hocam? Ben çok merak ediliyorsun bu arada. Tardu kim, Tardu kim, <laughs> Tardu da kim?
hiç öyle bir merak edecek durum yok.
Tardu.
İşte konuşuyoruz.
Bir merak ediyorum. Çevireceğim. O olacak yani kameraya. E, Tardu, <laughs> Tardu da e, diyorlar bir astrolog mu? Tabii ki Tardu öyle bir astrolog ki sonuç itibariyle hepimizin çok e, üstünde bir astrolog ve e, gerçekten de e, hocalık da yapmış bir astrolog.
Estağfurullah canım. Öyle.
Benim okul arkadaşım ama e, üniversite eğitiminde de e, elektrik mühendisi kendisi. O yüzden Uranüs'ü çok daha iyi anlatıyor. Bilgi teknolojileri, işte siber güvenlik gibi alanlara çok çok daha hakimsin Tardu'cum. Ben Uranüs'ü seviyorum. Tüm astrologlar sevmeli. Değil mi? <laughs> Yani.
Tabii tabii. Uranüs yani e, o açıdan farkındalık getiren, bilgi getiren, e, o elektriğin de hayatımızda girdikten sonra nasıl medeniyetin başka bir noktaya gittiğini gördüğümüz gibi Uranüs'ün getirdiği aslında bilgi, e, eğer muhafazakarsan, e, ben hala yüz yıl öncesinde yaşayacağım diyorsan seni çarpar.
Evet. Evet. Evet.
Yani seni e, biraz acıtır yani oradaki şey ve bir e, çatışmaya dönüşebilir.
Hmm.
Ama ha, evet ama zaten daha ileriyi, daha e, fütüristiği, geleceğe bakarak yeni, yeniyi arıyorsan e, o seni çok iyi besler.
Çaça yani. Hı hı. Bu siber güvenlik işleri nasıl olacak Tardu? Ben de iyi ki yani hem astrolog hem elektrik mühendisiyim.
Yani siber güvenlik benim tabii
<laughs> Bana bir anlat ya.
benim direkt bir alanım değil siber güvenlik ama teknolojinin de işindeyiz bir nebze.
E biliyorsun ama yani.
Yani burada e, internetin aslında bilgi aktarım e, metotlarının çok ciddi değişmesi söz konusu. Orada da orada da güvenlik tabii ki önemli.
Oralara dikkat etmemiz gerekiyor o zaman yani Tardu.
Çünkü biz bir yere mesaj atarken, mail atarken, ne bileyim WhatsApp'tan mesaj atarken o mesajın güvenli bir şekilde ulaşmasını istiyoruz.
Evet.
Bunu kişisel bazda yaptığımız gibi ülkeler bazında da çok önemli iletişimin güvenli olması.
Evet. Evet.
Ama son dönemde kuantum bilgisayarların da yaygınlaşmaya başlamasıyla artık bu şifreler kırılabilir hale gelmeye başladı.
Hı. Ne diyorsun?
Dolayısıyla yeni bir güvenlik seviyesi, yeni bir güvenlik, e, hatta bir veya birden fazla belki güvenlik katmanı e, oluşması gerekliliği doğdu. Dolayısıyla bu zaman içerisinde tabii bu konularda da başka açılımlar yaratılacak. E, ama şunu da söylemek mümkün. Tabii biz yüksek teknolojiyi e, geliştirildikten belki e, on sene, yirmi sene, elli sene sonra kullandığımız teknolojiler var.
Ama yine biz bu, tabii bu yedi sene içerisinde, yedi sene içerisinde yine göreceğiz yani.
Hani şey normal biz insanlar olarak
Yani on sene, yirmi sene falan.
göreceğiz, belki haberimiz olacak bazı şeylerden ama bazı şeylerden de hayatımıza girmesi çok şey.
Olmayacak. Anladım, anladım, anladım.
İnternet, sen ne zaman duydun interneti? Ne zaman kullanmaya başladın?
<laughs> Ya ne zaman duymaya başladım yani?
on yaşında falandım herhalde.
<laughs> Tamam, yani doksanlara falan denk geliyor o zaman.
Evet. Öyle bir yer.
Ama mesela internetin
Niye böyle sorular soruyorsun? Ben, ne alakası var? Bana niye döndü ki konu?
şu yüzden soruyorum.
Ha.
İnterneti atıyorum. Ben kendimden örnek vereyim o zaman.
Ha.
Ben interneti doksanların başında, doksan dört doksan beşlerde hani hayatıma girdi.
Hı. Anlıyorum.
Ama internet bin dokuz yüz elli üçte, ellilerde bulunmuş teknolojiler üzerinde e, hayatımızda var.
Hı hı.
Yani aslında o zamanlardan gelen bilgiler, e, geliştirilen e, teknolojiler var.
Hı hı.
Ama bu teknolojiyi ilk kim geliştiriyor dersem mesela e, Amerikan Savunma Bakanlığı, ordu.
İşte buraları biz bilmeyeceğiz bu yeni sene.
Yani buralar esas. Tabii biz buraları çok, şimdi yüksek teknolojiyi her zaman ordu ve ülkeler zaten kontrol ediyor ve kullanıyor.
Ha şey, anladım.
Belki oralarda çok yüksek başka bizim bilemeyeceğimiz şeyler de olacak. Ama hayatımıza girmesi daha uzun olabilir.
Çok ilginç. Hatırlıyor musun? Biz e, Uranüs Boğa'ya geçerken bir e, şey yapmıştık, seminer düzenlemiştik seninle birlikte Adana'da.
Evet, çok da faydalı olmuştu.
Şimdi e, gerçekten öyle çünkü ilk anlattığımızda hiç kimse ne bir pandemi olacak biliyor, dövizle ilgili durumlar e, ya da a, evlerin artışı, kripto, e, kripto paralarla ilgili hiçbir şey bilmiyordu.
Şeyler, kripto paralar mesela.
Biz onlara anlattık işte Adana'da iki kere yaptığımız seminerlerle. O zaman böyle bakın sahip çıkın falan, güvenli alanlarınızı koruyun falan gibi şeyler söylediğimizde böyle dinleniyordu. Ee, ama sonradan tabii ki takdirini aldık ama işte Uranüs e, ikizlerde de tam da bu. Bilmiyorsun ya, şimdi senin söylediklerin e, ya da benim hani benim birlikte çalışıp söylediklerimiz, onların hepsi bir bir gerçekleştiğinde hepsi kıymetli olacak. Bugün söyledik, söylediğimiz her şey çok kıymetli olacak.
Yani hayatlarında da mesela daha genç dostlarımız varsa izleyen, teknoloji artarak ivmelenmeye ve yani oradaki şimdi mesela yapay zeka işte işimizi mi elimizden mi alacak furyası geziniyor. Evet, bazı işleri elinden alacak ama bu hep böyle olmuş zaten.
Evet.
Te- teknoloji hep bazı işleri daha kolay ve e, insansız hale getirmiş ama e, bu demek değil ki iş bitiyor ya da ihtiyaç bitiyor.
İş bitmiyor ki.
Yeni ihtiyaçlar doğuyor.
Orada başka bir açılım başlayacak yani.
Kesinlikle yeni ihtiyaçlar ve o ihtiyaçların daha sofistike olması gerekiyor. Yani biz nasıl eskisi gibi hesap makinesi kullanmıyoruz, bilgisayar kullanıyoruz. Belki bilgisayarda da atacağız, başka bir şey kullanacağız. Ee, ama ihtiyaçlar ve şeyler değişiyor. Daha sofistike hale geliyor.
Değişiyor.
Ben hala kalem kağıtla yazayım diyen insan sistemin dışında kalıyor.
Tabii ki.
Yani bu kafanın e, problemi o.
Evet.
Ama yeniye bakan,
Kalem kağıt <laughs> yazayım diyen insan modeli. Ama yok ya ben de e, yani onu da seviyorum ama şeyi de seviyorum yani.
yani çok da egzajere ediyorum canım. Yani kağıt, kalem kağıdın her zaman önemi var ama e,
Teknolojiyi seviyorum.
ya tabii ki önemi var.
Evet, kesinlikle.
Ben şey mantık olarak e, söyledim.
Doğru söylüyorsun.
E, dolayısıyla yeni teknolojilere Yakınlaşmak her zaman şey e, önemli. Yeter ki o sizin aklınızı sizden almasın. Yani e, siz ne yapıyorsunuz onu yine bilerek, onun arkasındaki bilgiyi öğrenerek devam edin. Ama hesap makinesi kullanmazsın, bilgisayar kullanırsın. O işi daha hızlı yapabilecek araçları kullanırsın. O başka bir şey.
Kullanırsın. O zaman e, Uranüs İkizler'de videomuzu daha ayrıntılı bir biçimde anlattığımız için tüm takipçilerimizi o videoya davet ediyorum.
Türkiye açısından neler diyebiliriz peki bu dönemde?
Yani Türkiye açısından e, incelediğimde Tardu günlük düzen, sağlık, hizmet alanlarında bir hareketlilik e, yaratıyor pazartesi günü. Ama halkın hassasiyetleri de yükseliyor. Çünkü yerel yönetimlerle ilgili ya da yöneticilerle ilgili, yani politikadaki yöneticilerle ilgili konularda halkın hassasiyetlerinin yükseldiği bir pazartesiden bahsediyorum açıkçası. Öğleden sonra ise böyle bir takım kararlarla ilgili zorluklar, ne bileyim stratejik kararlar, bunlarla ilgili de bir karmaşa var. Finansal açıdan değerlendirdiğimde özellikle önümüzdeki on beş günlük süreç içerisinde bunu habire söylemek durumunda hissediyorum Tardu kendime. E, yatırım çok etkileyecek.
Ama etkileyecek tabii bugünden başlayan olaylar.
O yüzden de e, sürekli böyle hatırlatacağız bu hafta. Yatırımcı hamleleri, ne bileyim piyasada beklenmedik ama derin etkiler yaratabilecek gelişmeleri de vurgulayan bir e, haftaya giriyoruz.
Şeyler balina diyorlar e, yatırımcılar. Böyle büyük paralarla oynayan işte e, çok zengin kişilere balina diyorlar.
Onu hiç anlamıyorum Tardu. Öyle mi?
Evet. O balinalar mesela biraz yani bana Plüton e, şeyini hatırlatıyor.
Aa.
Yani sembolik olarak sanki öyleymiş gibi ben görünüyorum.
Hmm, anladım.
Anladın mı? Nursun.
Canım.
Videoyu kapattım, tekrar açtım.
Evet Tardu. Çünkü ben de burada numara yapayım canım.
Çünkü neden?
Hiç de bile bana tavsiye...
Çünkü suratın asıldı.
Evet.
<laughs>
Numara yapıyorum canım diye. <laughs>
Tavsiyemiz nedir bugünle ilgili?
İletişimde esnek ol, ani gelişmelere de hazırlıkta kal. Hikayemiz bu.
Teyakkuz diyebilir miyiz?
Teyakkuz. Görüşürüz Tardu.
Bay bay.